Evet, 18 animelik anime öneri videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bu listedeki animelerin elimden geldiğince çok bilinmeyen şeyler üzerinden seçtim. Ama yine de bilindik ve sevilen bir iki anime var. Listenin sırası da kafama göre ve belirli bir kalite sayıcı yok. Aynı zamanda buradaki animeleri izleyip sevmezseniz bunlar ne biçim öneriler demeden önce bu önerileri kendi sevdiklerim üzerinden seçtim. Yani illa size hitap edecek diye bir kural yok. O zaman hemen listenin ilk animesiyle başlayalım.
ごめんなさい、引っ張らないでください。やめろ。
İlk animemiz Classroom of the Elite. Kendisini ilk izlediğimde büyülenmiş ve tek oturuşta bitirmiştim. Konusunu soracak olursanız Kyoto Ikusei Lisesi ayrıcalıklarla dolu bir okuldur. Bu okulda giyim, kuşam, saç tarzı, takılar ve benzeri gibi konuların bir önemi yoktur. Her şey sizin yaratıcılığınıza bırakılmıştır. Ülkedeki en gelişmiş tesislere sahip olan Ikusei Lisesi'nin öğrencileri üniversiteye girme ya da iş bulma konusunda neredeyse hiçbir zaman sıkıntı çekmemektedir. Kısacası bu lise tam da hayallerinizdeki gibidir. Tek bir farkla. Bu ayrıcalıklardan yalnızca en üstün öğrenciler faydalanmaktadır. Kahramanımız Kiyotaka Ayanokoji de bu liseye kayıt olmak için başvuranlar arasındadır. Fakat dikkatsizliği yüzünden başarısız olarak adlandırılan çöplerin sınıfı olan D sınıfına atılır. Ne var ki burada tanıştığı Suzune Horikita ve Kikyo Kushida ve diğer iki öğrenciyle beraber Kiyotaka'nın durumu da yavaşça değişmeye başlayacaktır. Çoğu kişi zaten bu animeyi izlemiştir. Ama izlemeyenler varsa ve izlemek istiyorlarsa hemen izlemelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Ana karakter olan Ayanokoji o kadar güzel bir karakter portresi sunuyor ki ekranı kilitlenip onu izliyorsunuz. Kendisi hakkında verilen ufak geçmiş sahneleri de bu adam ne yaşadı da bu hale geldi diye sordurtuyor. Yan karakterler müthiş iyi olmasa da Suzune ablamızın rolü hissediliyor. Diğer ablamız da bu sezon kişiliğini çok ortaya koyamasa da diğer sezonlarda çok kilit bir karakter olacak gibi gözüküyor. Tabii ikinci sezon çıkmış veya çıkacak olsaydı. Kendinize bir iyilik yapın ve bu animeyi güzelce izleyin. Sonra novelini okursunuz. Çünkü ben de yeniden başladım ve bu sefer novelini okumak istiyorum. O zaman biz sonraki animeye geçelim. Anime dünyasındaki en tatlı çiftlerden birini izlemek istiyorsanız sizi buraya alalım. Çünkü Ore Monogatari tam olarak bunu yapıyor. Hızlıca konusundan bahsedersek Goda Takeo lise 1. sınıf öğrencisidir. Tahmini olarak ağırlığı 120 kilogram, boyu 2 metredir. Günlerini kızlar arasında süper popüler olan, henüz duyarsız olan çocukluk arkadaşı Sunakawa ile barış içinde geçirmektedir. Bir gün trenle okula giderken Takeo bir kızı Yamato'nun elinden sapıklık yapacakken kurtarır. Bu, Takeo için yeni bir baharın başlangıcı mı olacaktır? En sevdiğim 10 anime videosunu izlediyseniz orada aşk animeleri benim gözümde ikiye ayrılır demiştim. En başta karakterlerin birbirine açılması ya da finalde açılmaları üzerine gelişir olaylar. Bu animede ise direkt girişten karakterlerin gösterilmesi ve direkt yaşananlar beni animeye bağladı. Ondan sonra ise her 2-3 bölümde bir konu değiştirdi. Bu sayede karakterlerin farklı olaylara nasıl tepki vereceğini gördük. Farklı konu derken plaj sahnesi veya okul festivali değil. Bunlar genelde iki karakterin arasındaki aşk ilişkisini ilerletecek sahneler oluyor. Ve çok güzeller. Yamato ile Takeo arasındaki ilişki zaten o kadar kalp ısıtıcı ki Anime boyunca siz de o karakterler gibi eriyip gidiyorsunuz. Size tavsiyem bu animeyi kaçırmamanız yönünde. Çok güzel, şirin karakterlere sahip ve işlenişi böyle güzel aşk animesi şimdilik ben bulamadım.
Hey hey!
Biyoloji dersini sever misiniz? Ya da lisede değilseniz fen dersini sever misiniz? Ben cevaplayacak olursam biyoloji dersini severim. Eğer siz de benim gibi biyoloji dersini seviyorsanız Hataraku Saibou tam size göre. Hikayesi ise aslında bu senin hakkında bir hikaye. Vücudun içinden geçen türden. Yeni bir araştırmaya göre insan vücudu yaklaşık 37 trilyon hücreden oluşuyor. Bu hücreler için her gün vücudunuz olan bir dünyada çalışmak epey zordur. Oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerinden bakteriyle savaşan beyaz kan hücrelerine kadar içinizde olan isimsiz kahramanları bir tanıyın. Hücrelerin hayatı olan tuhaf bir şekilde ilgi çeken garip bir hikaye. Animeyi izlerken süper bir şey beklemeyin. Çok minimalistik, her bölüm farklı konu işleyen kafa dağıtmalık bir anime. Ama kafa dağıtma işini de çok güzel bir şekilde yaptığını söylemem lazım. 2-3 bölüm izledikten sonra yeterli diyebiliyorsunuz. Kırmızı kan hücresi ve beyaz kan hücresi bayağı tatlı karakterler. Zaten kendisini güzel bir şekilde izlettiriyor. Ancak animasyonlar konusunda birazcık hayal kırıklığı olduğunu söylemem lazım. Animenin o tarafından bir şey beklemeyin. Onun yerine vücudunuzdaki hücrelerin ne yaptıklarına odaklanmanız sizin çok daha hayrınıza olacaktır. İkinci sezon ile animasyonlar toparlanıyor ve güzel bir anime oluyor. Tabi Hataraku Saibou Black animesinden bahsetmezsek olmaz. Black versiyonu çok daha karanlık bir hikayeyi anlatıyor ve bu konuda Hataraku Saibou'nun orijinalinden çok daha gerçekçi. Orijinal anime sağlıklı bir vücutta geçtiğinden her şey toz pembe gösteriliyor. Black versiyonunda ise yaptığımız kötü davranışların sonucu ve vücuda neler yaptığı hiç acındırma olmadan gösteriliyor. Biraz daha yetişkin işi bir şey arıyorsanız Black, kafa dağıtmalık eğlenmelik bir şey arıyorsanız orijinal anime izlemenizi tavsiye ediyorum.
Hey, listen!
Komedi animelerini seviyorum. Grand Blue'da onlardan biri kesinlikle. Genele baktığınızda Grand Blue'nun müthiş bir mizah anlayışı olmasa da sizi kesinlikle çok güldürecektir. Konusundan bahsedecek olursak, deniz kenarı bir kasaba olan Izu'nun okyanus dalgaları ve parıldayan güneş ışınları arasında Iori Kitahara, Izu Üniversitesi'nde ilk yılına başlıyordu. Amcasının dalış dükkanı olan Grand Blue'ya taşınırken güzel kızlar ve iyi arkadaşlar dolu üniversite hayatına adım atmayı bekliyordu. Ama işler tam olarak planlandığı gibi gitmez. Dükkana adımını atarken gürültülü ve ondan 2 yaş büyük olan insanlar ile karşılaşır ve zorla onların alkolik aktivitelerine dahil olur. Başlangıçta istemese de Iori çabucak onların aktivitelerine dahil olur. Ancak bu davranışı çok yanlış zamanda içeriye giren kuzeni Chise Kotegawa tarafından hor görülmesine neden olur. Kararlı olan Iori hala hayalindeki üniversite hayatına kavuşmayı umuyor. Ama işler bu sefer yoluna gidecek mi yoksa tekrar mı sarpa saracak? Bu anime hakkında uzun uzun bahsetmeyeceğim çünkü çok konuşulacak mevzu yok. Sadece gülerken bir yerden sonra karnınıza fena ağrı gireceğini söyleyeyim. Artı olarak ise ben bu animeyi izlerken o kadar fazla gülüyordum ki iki bölümden fazla üst üste izleyince yüzüm sürekli gülümser hale kalıyordu ve kaslarım ağrımaya başlıyordu. Siz de gülmek istiyorsanız sizi Grand Blue Dalış Kulübü'ne alalım.
あらあらまあまあ。
3 boyutlu çizimler genelde animelerde uzak durduğum bir çizim türüdür. Bana çok rahatsız gelir. Açıkçası izleyemem. Sırf bu yüzden Beastars izleyemedim. Çünkü çizimler izlettirmedi. Bu benlik bir sorun tamamen. O yüzden dert etmeyin. Madem 3 boyutlu çizimleri sevmiyorsun, neden bu High Score Girl'ü öneriyorsun derseniz de bu anime oyunlar hakkında ve ben oyunlara bayılırım. Konusundan bahsedip anime hakkında genel görüşlerime geçebilirim. Sene 1991'dir ve 6. sınıfa giden Yaguchi Haruo'nun tek yaşam amacı video oyunlarıdır. Okulunda pek popüler biri olmamak ile beraber ne çok yakışıklı, ne çok komik, ne çok iyi, ne de çok arkadaş canlı birisidir. İyi olduğu tek şey video oyunları oynamaktır. Günlerden bir gün yerel bir çarşıda popüler mi popüler, zeki mi zeki, tatlı mı tatlı, zengin mi zengin ve de onu Street Fighter 2'de adeta ezip geçmiş olan sınıf arkadaşı Ono Akira ile kapışır. Sorun ona karşı üst üste 30 kere yenilmesinden çok onu hiçbir oyunda yenemiyor oluşudur. Dahası artık o Akira Haruo'yu rahat bırakmayıp her okul sonrası onun oynadığı oyunları sırasıyla oynayıp hiç çekinmeden onu mağlup ediyordur. Kulağa ne kadar garip gelse de bu garip çiftin arasında yavaş yavaş bir arkadaşlık ve de çiftimiz kadar garip bir bağ oluşmaya başlar. Bu anime oyunlar hakkında ve yine birbirinden tatlı karakterleri mi konu alıyor? Kaçırmam. Kaçırmadım da. Çok severek izledim. Öncelikle bu iki karakter arasındaki ilişki hiç aceleye gelmeden uzun uzun tatlı tatlı anlatılıyor. Oyunlar üzerinden bu konu anlatıldığından direkt beni vurmaya başarıyor zaten. 3 boyutlu çizimler ise animeye yakıştığını düşünüyorum. İlk izlediğim 3 boyutlu anime olmasından dolayı rahatsız etmemiş olabilir. Ama şu an bile izlesem batacağını düşünmüyorum. Ve diğer animelerde olmayan bir hususa değinelim. Bu animeyi Netflix üzerinden Türkçe dublaj bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Ve izlerken nedense beni eski günlerde Ben 10, Beyblade, Bakugan izlediğim zamanlardaki duyguları yaşattı. Bütün animeyi Türkçe izlemedim. Ama Japonca sıktığında Türkçe izleyip eski günleri hatırladım. Eğer kardeşinizle falan izleyeceksiniz böyle bir seçenek de var. İzleyin, izlettirin.
キモキモキモキモキモキモ、マジでキモい、ほんとキモい、最低、ほんと最低、さっさと消えてよ、あんたなんか大嫌い、大大大嫌い。
Kesinlikle benim için anime dünyasındaki en güzel ilk 3 bölüme sahip anime olsa da en rezil finallerden birine de sahip olduğunu unutmamak lazım. Hemen konusundan bahsedeyim. Silah teknisyenleri yetiştiren Shinigami Teknik Okulu'nda geçen seri her biri birer silah teknisyeni ve insan silahtan oluşan 2-3 kişilik takım çevresinde dönüyor. Teknisyenler silahlarını bir ölüm tırpanına dönüştürüp Shinigami tarafından kullanılmaya uygun hale getirmeye çalışıyorlar. Bunu gerçekleştirmek içinse 99 şeytan, insanın ve bir cadı ruhunun toplamaları gerekiyor. Konu bu gibi gözükse de emin olun çok hızlı bir şekilde değiştirip bize başka karakterler gösterip bir sürü olay yaşatıp en son onları toparlamaya çalışıyor. Ne demek istediğimi izlerken anlayacaksınızdır. Şu ana kadar gömüyor gibi gözüksem de Soul Eater cidden güzel karakterlere sahip. Desti Kid ve Black Star karakterlerine tek kelimeyle bayıldım. Maka ise o kadar çekmedi beni.
Animenin ilk 25 bölümü cidden çok güzel ve kendi içerisinde kurduğu mantık da tatmin edici. İnternette dolaşırken Batı çizgi film tarzı ve Japon çizgi film tarzının birleşimi denmiş. Ve çok güzel bir yorum açıkçası. Çizimleri kendine has çizgi film gibi hissettirse de anime olma özelliğini koruyor. Aşırı iyi bir açılışa sahip animemiz karakterlerden bazılarının iş dünyalarına girip biraz psikoloji deniyor. Ne kadar başarılı tartışılır. Anime cidden güzel ama finali cidden ilk 3 bölüm ne kadar iyiyse o kadar kötü. O yüzden izlerken final beklentilerinizi düşük tutun. Belki de beğenirsiniz, kim bilir.
Smile, sing, sister, satisfy, surprise.
ReLIFE anime ilk başladığım zamanlarda konusu ilgimi çekmişti ve izlemiştim. Konusunu hemen söyleyivereyim. Hikayemiz 27 yaşındaki Arata Kaizaki'nin başından geçiyor. İlk işinden sadece 3 ay sonra istifa edip bir daha hiçbir mülakatta geçemeyen tam bir işsiz. Hayatı, ReLIFE, Yeni Yaşam, araştırma laboratuvarından Ryo Yoka'nın verdiği görünüşü 17 yaşında dönüştüren bir ilaçla değişir. Artık bir yıl boyunca denek olarak liseye geri dönmesi gerekmektedir. Genel olarak toplumdan kendini soyutlamış insanları tekrar topluma kazandırmayı konu olan animemiz bunu güzel bir şekilde yapıyor. Zaten bu da olmasa dünyanın en klasik okul animesi olur. Bu konsept üzerinden olayların gerçekleşmesi güzel. Lise yıllarımı evde geçiren benim yerime onların cidden bir lise yaşamına sahip olduğunu görmek ve tekrardan insan içine karışan karakterimizi izlemek hoş. İçinde klasik bir aşk da var ama yine de ben aşkın finalinden memnun kalmasam da serinin güzel bir dokunuş ile bittiğini söylemem lazım. Yani zaman geçirmelik bir anime arıyorsanız izleyin. Animesinde olayların bitip bitmediğini bilmiyorum. Ancak mangasında olaylar bitti. İsterseniz oradan devam edebilirsiniz. Hayatım boyunca bir insanın hayatının anlatıldığı bir film veya anime aradım. Böyle en baştan sonuna kadar. Çünkü bir insanın hayatında bütün duygular vardır. Bu istediğim filmlerde Forrest Gump bile hallettim. Ama animelerde işte Mushoku Tensei buna harika bir cevap oldu. Peki konusu nedir bu Mushoku Tensei'nin? Tanımadığı birini trafik kazasından kurtarırken ölen 34 yaşındaki bir NEET, büyülü bir dünyaya Rudeus Greyrat isminde yeniden doğmuş bir bebek olarak reenkarne olur. Geçmiş hayatında ona kalan bilgisi, tecrübesi ve pişmanlıklarıyla beraber daha önce yaptığı yanlışları yapmadan dolu dolu bir hayat yaşamaya çalışmaya karar verir. Oldukça yüksek olan büyü güçleri ve yetişkin beyniyle ailesi ve çevresi tarafından bir dahi olarak görülse de içinde hala bir otaku ruhu taşımaktadır. Daha animesinin ilk sezonu yayınlandığından neredeyse hiçbir şey göremedik. Ben dayanamayıp mangasını okudum ve bizi çok büyük bir maceranın beklediğini söylemem lazım. Karakterimizin hayatındaki neredeyse tüm olayları görmemiz harika. Hikayesi yavaş yavaş ama tatmin edici şekilde ilerliyor. Bizi şoka sokacak sahneleri tam zamanında harika bir şekilde sunuyor. Kendisi bu gidişle en sevdiğim animeler listesine girecek. Çok bir şey söylemek istemiyorum. Ama kim izlediyse çok beğendi bu seriyi. Yani sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Bu arada Şilfiyet'te Best Girl.
先輩。
Anime izleme formumun düştüğünü zannettiğim zamanlarda izlediğim Dragon Maid hala benim giderim olduğunu gösterdi. Konusunu alalım. Kobayashi evde tek başına kalan birisi. En azından birisiydi. Çünkü bir gün Tohru kapısına geldi ve birlikte yaşamaya başladılar. Tohru normalde insanlara yukarıdan bakan ve onları aptal olarak gören birisi. Ancak Kobayashi-san onu kurtardığı için ona olan borcunu ödemek için elinden geleni yapıyor ve ona çeşitli şeyler yaparken yardım ediyor. Ama her şey plana göre gitmiyor. Çok çalışkan bir iş kadının ejderha kızla efsanevi ve komik günlük yaşam hikayesi. Başyapıt olan bir anime kesinlikle değil. Ama kendisini izleten, aşırı tatlı çizim ve karakterlere sahip olan bir günlük yaşam hikayesi. Garip bir şekilde aşırı saran bir havası var. 12 bölümlük animeyi 1-2 haftada bitirdiğim dönemlerde karşıma çıkmıştı ve tek günde bitirince hala anime izlemekten zevk aldığımı fark etmiştim. Slice of Life animelerini seviyorsanız ve birbirinden tatlı karakterlerin garip etkileşimlerini görmek istiyorsanız bu animeyi kaçırmayınız. Başladığım zamanlarda bilindik şeyleri izliyordum. Ama Animia kanalında Bakuman animesini görünce bir şans vermek istedim. İlk başlarda çok bayık gelse de ilk sezonundan çok memnun ayrılmıştım. Keşke aynısını ikinci sezonun başı için de söyleyebilsem. Konusu nedir peki bu Bakuman'ın? Mashiro'nun yıllar önce kaybettiği amcası bir mangakadır. Artık bir ortaokul son sınıf öğrencisi olan Mashiro, piyasanın zorluklarını ve inceliklerini dinlediği amcasından sonra aklından mangaka olmak ile ilgili bütün düşünceleri silmiş ve iyi bir okulu bitirebilmeye odaklanmıştır. Ancak çok başarılı çizimleri vardır. Bir yandan da sınıflarındaki Azuki'den hoşlanmaktadır. Aynı sınıftaki bir diğer öğrenci Takagi ise aslında sınıfın en zekilerinden olmasına rağmen hikayeler yazmayı seven, dışa dönük karakterli bir gençtir. Aslında Takagi kendi hikayelerini manga formatına çizebilecek bir ortak aramaktadır. Bir gün not defterini okulda unutan Mashiro, defteri geri almak için okula geri döndüğü sırada Takagi'ye rastlar. Takagi, Mashiro'nun defterindeki çizimi görmüştür ve hemen kendisine ortak teklif eder. Mashiro ise bu teklifi geri çevirir ancak Mashiro'nun bilmediği bir şey vardır. Sevimli ve utangaç Azuki bir seslendirme sanatçısı olmak istemektedir ve çoktan bir prodüksiyon şirketi kendisiyle ilgilenmektedir. Böylece Takagi ufak bir oyun oynar. Gece yarısı Mashiro'yu da alarak Azuki'nin kapısına giderler. Azuki'nin hayalini duyan Mashiro kendini tutamayarak Takagi ile birlikte resimlerini kendisinden çizeceği bir manga yazacaklarını söyleyiverir. Bu manga animeye uyarlandığında ise seslendirmesini Azuki'nin yapmasını ister. Buna çok seven Azuki hemen kabul eder. Ancak Mashiro'nun bir isteği daha vardır. İkisinin de hayallerini gerçekleştirdiği zaman evlenmek ister. Azuki ise beklenmedik bir şekilde bunu kabul eder. Mashiro'nun böylece artık manga çizmek için bir nedeni vardır. Şimdi sandıklarından daha yakın olan iki kafadar Japonya'da bir manga olma yolundaki ilk adımlarını atacaklardır. Konusu aşırı uzun gibi gözükse de kolay bir şekilde özetlenebilir. Ben direkt Türk animedeki özeti alıyorum.
Neyse, bu animeyi izlerken bir manganın veya animenin buraya gelirken çekilen zorluklarını gördüm ve çok başarılıydı. Karakterler cidden yavaş yavaş ilerliyordu. Yavaş yavaş okunmaya başlıyorlardı. Onlarla beraber seviniyor, onlarla beraber üzülüyordum. Sanki ben de oradaymışım gibi, onların destekçisiymişim gibi hissediyordum. Ta ki ilk sezon bitene kadar. Ondan sonra yaşanan olaylar beni hiç memnun etmediği için bıraktım. Ancak sizin için aynısı olmayabilir. Beni sıkan şey bir yerden sonra çok fazla karakterin çok fazla manga yazıyor olması ve bir yerden sonra kafamın karışmasına neden oldu bu. Aşırı fazla karaktere gelemiyorum ben. Tabii siz sevebilirsiniz. Ben burada ilk sezonu öneriyorum ama beğenirseniz diğer sezonuna da kesinlikle bakın derim.
千鳥流し。
Bu anime eğer Among Us döneminde çıkmasaydı büyük ihtimalle kaçırırdım. Ve bu animeyi kaçırdığım için bayağı üzülürdüm. Talentless Nana'nın konusuna bakalım, sonra yorumuna geçeriz. 2000'li yıllar dünya insanlığın düşmanı olarak tanınan canavarların saldırısına uğramıştı. Bu sorunla başa çıkmak için öğrencilere olağanüstü yeteneklere sahip kişilerden oluşan özel okullar açıldı. Yetenekliler olarak bilinen bu insanlar doğa kanunlarına karşı gelen yeteneklere sahip. Tüm bu olağanüstü güçlere sahip insanların arasında hiçbir özel yeteneği olmamasına rağmen bu okullardan birine gönderilmiş aykırı birisi vardı. Bu hikaye insanlığın düşmanlarını yalnızca akıl ve hileyle yenmeye kalkışan kahramanımızın hikayesi. Öncelikle animeyi izlerken çoğu karakterin beynini unuttuğunu söylemem lazım. Beyin beklemeyin yani. Animeyi izlerken gerçek akıl oyunlarını beklerseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. Ve biliyorum, evet bu tarz animelerin olayı akıl oyunları. Ancak Nana beni biraz daha farklı yönlerden etkiledi. Kesinlikle öldürme şekilleri çok hoş ve yaratıcı. Güzel düşünülmüş şeyler var. Animenin devamı ise merak ettirtiyor. Ama her sezonluk animede olduğu gibi yarım bitiyor. Ve bu beni çok kırıyor. İkinci sezonu gelecek bir anime gibi durmuyor. O yüzden biraz kırgınım. Boş zamanlarınızı güzel, yaratıcı öldürme şekillerine sahip bir Among Us animesi arıyorsanız bu animeyi izleyebilirsiniz.
挽回。千本桜影吉。
Dünyanın en klasik intikam hikayesi, dünyanın en klasik mafya hikayesi birleşince ne olduğunu merak ediyorsanız 91 Days tam size göre. Konusunu alalım. Hikayemiz Amerika'nın Lawless şehrinde içki yasağının yürürlükte olduğu 1920'li yıllarda geçiyor. Baş karakterimiz olan Avilio Vanetti mafyasına katılmak üzere bu şehre gelir. Ancak aklında farklı planları bulunan kahramanımızın esas amacı daha önce bu grubun içerisinde yer almış olanlardan ailesini öldürenleri bulmak ve onlardan intikam almaktır. Bu anime neredeyse bütün klişelere ev sahipliği yapıyor. Hani aklınıza gelebilecek her şey çok klasik, çok normal. Animeyi izlerken tek bir şaşırdığım sahne oldu, o kadar. Kesinlikle kötü demiyorum. Sadece bana klasik geldi. Yoksa kendi alanında başarılı. Ana karakterimiz olan Angelo Lagusa başarılı bir ana karakter. Bazı planlarını izlemek güzel hissettiriyor. Finali çok garip bitiyor. Kendinizi o konuda hazırlayın. Eğer mafya ve intikam hikayelerini seviyorsanız bu animeye bayılacaksınızdır. Ayrıca opening'in sesi tanıdık gelebilir.
万華鏡車輪
Bu seferlik bir istisna yapalım ve bir tane manga önerelim. Açıkçası zaten ileride kesinlikle animesi çıkacağından çok da manga önerisi gibi olmayacak ama siz şimdiden yerinizi alın. Çünkü animesi çıktığında klasik iğrenç spor animeci kitlesi bunu da ele geçirecek. O zaman Blue Lock'un konusunu alalım. Yoichi Isagi maçın kırılma anında şut çekmek yerine arkadaşına pas verir ve arkadaşı da golü kaçırınca liseler arası turnuvaya katılma şansını yitirir. Ama maçın hemen ardından Japon Futbol Federasyonu'ndan evine gelen davetiye mektubuyla umutları tekrar yeşerir. Isagi, Japonya'nın 2018 Dünya Kupası'ndaki hezimetinden sonra göreve getirilen Jinpachi Ego tarafından seçilen 300 genç yetenekten biri olmuştur. En iyi forveti yetiştirmeyi kafasına takan Jinpachi Ego'nun Blue Lock adını verdiği tesiste Isagi'nin 300 kişi arasından sıyrılıp hayallerine kavuşması için canını dişine takması gerekecektir. Bu manga hakkında uzun uzun konuşmak istiyorum çünkü benim için çoğu şeyin başlangıcı bu manga oldu. Ama bu bir anime öneri videosu, o yüzden es geçip iyi yanlarından bahsedeceğim. Öncelikle 300 kişilik tesise karakterlerimizin yavaş yavaş elemelere geçmeye çalışması zaten şu an bile beni heyecanlandırıyor. Diğer karakterler konu mankeni gibi değil de cidden onlar da en iyi olmak için orada olduklarını belli ediyorlar. Boş beleş katılan oyuncu çok yok. Ana karakterimiz her maç farklı şeyler keşfederek sürekli üstüne koyan bir karakter. Yani anlayacağınız karakter gelişimi bayağı bir iyi. Çizimler konusunda ise şu ana kadar hiç hissetmediğim bir şey hissettim. Çizimler nedense doyurucu. Hani biliyorum böyle deyince çok anlaşılmıyor ama emin olun okurken anlayacaksınızdır. Açıkçası çok yakın bir zamanda animesi çıkacak bir manga ama şahsi olarak nasıl anime olacağını düşünmeden edemiyorum. Çünkü futbolcular her adımda 3-4 balon konuşuyorlar. Nasıl animeyi aktaracaklar çok merak ediyorum. Umarım iyi bir stüdyo alır da görsel bir şölen izleriz. Ve animesi çıktığında klasik spor animelerinde malum nefes alan her şeyi şipleyen kitle gelecek. Biraz da o kitle gelmeden bu şaheserin tadına bakmasını istiyorum. Yoksa animesi çıktığında soğuma ihtimaliniz bayağı bir yüksek. Şu an kendisi favori mangalarımın arasına girdi. Animesi çıktığında tahminimce top oluma girecektir. Tabii iyi bir adaptasyona sahip olursa. Yoksa mangası daha iyi diye gezerim.
ありがとう、ダーリン。
ちょっと。
10 animeden biri olan Happy Sugar Life'ı kesinlikle önereceğim tabii ki. Ama unutmayın ki herkese hitap edecek bir anime değil. Ben bayılsam da siz nefret edebilirsiniz. O zaman bir konusuna bakalım. Lisede Sato Matsuzaka kolay tavlanabilir olmasıyla ünlüdür. Ancak onunla bununla yatarak geçirdiği hayat stili Shio isimli bir kız çocuğuyla karşılaşıp ilk defa kendini gerçekten aşık olmuş gibi hissetmesiyle sona erer. Sato tatlı ve masum gözükse de Shio ile birlikte geçirdikleri zamanı korumak için cinayet dahil her şeyi yapabilecek kapasitede bir kızdır. Ancak küçük kızın geldiği yer sebebiyle bu mutlu tatlı hayatları daha ne kadar sürebilir? En sevdiğim 10 anime videosunda ne anlatacaksam orada anlatıyorum. Burada çok kısa geçeceğim. Öncelikle ana karakteri Sato Matsuzaka'ya bayılıyorum. Yapacaklarının sonuçlarını düşünen ve ona göre hareket eden bir ana karakter diğer animelerden ayrılmasını sağlıyor. Gerilim animesi çok izlemem ama yaptım mı tam yaptı açıkçası. Bazı sahnelerde yastığa sıkı sıkı sarılıp ne olacağını merak ettim. Cidden geren bir havası var. En sevdiğim anime videosunda da bahsettiğim şekilde finalin başlamasını sağlayan olay zincirinin başlangıcı çok büyük bir hayal kırıklığı.
Onun dışında her şeyle çok güzel olan mükemmel bir anime. İzlemenizi tavsiye ediyorum ama hoşunuza gitmezse bu ne la demeyin. Her anime herkese hitap etmek zorunda değil.
ニッコニッコニー。
Geldi göz bebeğim yine en sevdiğim 10 anime videosundan bir isim daha. Akudama Drive. Bu animeye her anlamda bayılıyorum. Açıkçası uzun süredir birbirinin klonu animelerle dolmuş olan anime sektörüne ilaç gibi gelmişti. Yani benim için en azından. Diğer insanlar ise o dönem Jujutsu Kaisen ile mutluydu. Neyse biraz fazla konuştum. O zaman hemen konusunu anlatalım. Uzun zaman önce Japonya'da Kanto ve Kansai'yi karşı karşıya getiren bir savaş patlak verdi ve ülkeyi ikiye böldü. Kansai, Kanto'ya bağımlı hale geldi. Ancak günden güne polis ve hükümet Akudama adıyla bilinen suçların artmasıyla Kansai'nin kontrolünü kaybetmeye başladı. Bu özet anime hakkında neredeyse hiçbir fikir vermiyor. Ama bahsedeceğim her şeyde spoiler olacağını söylemek istemiyorum. En iyisi kendiniz deneyim etmeniz. Mükemmel senaryo, mükemmel dünya, klasik olsalar da güzel işlenen karakterler, mükemmel savaş sahneleri vesaire derken Akudama en sevdiklerim arasına girdi. Önerdiğim bir arkadaşımın bile girdi ya. Cidden kaliteli bir anime. Sadece Jujutsu Kaisen ile aynı dönem çıktığı için ilgi görmedi. Yoksa kesinlikle çok daha fazla övülürdü. Mükemmel ötesi bir anime izlemek istiyorsanız bu animeyi sakın kaçırmayın, benden söylemesi.
To protect the world from devastation.
To unite all peoples within our nation.
To denounce the evils of truth and love.
To extend our reach to the stars above.
Jesse!
J.
Bir mizaha sahip olan tadındaki eğlenceli bir anime arıyorsanız Asobi Asobase tam size göre. Konusu gelsin. Hanako atletik bakımdan başarılı, kalın kafalı ve garip moda anlayışı olan bir öğrencidir. Amerikalı transfer öğrenci Olivia ile bir oyun oynar. Fakat onların coşkusu oyunlarda kötü olduğu için kız kardeşinin hep dalga geçtiği, bu yüzden oyun oynamayı sevmeyen Kazuki'yi sinir eder. Olayların beklenmedik yönde gelişmesi sonucunda Hanako'nun İngilizce'de berbat olduğu fark edilir. Bu yüzden yabancı arkadaşı Olivia'dan ona yardım etmesini ister. Ama Japonya'da yabancı bir ailede doğan ve yetiştirilen biri olan Olivia aslında hiç İngilizce konuşamıyordur. Bu kızların gerçeküstü okul hayatı komedisini izleyin. Anime hakkında bence konuşulacak bir konu yok. Skeç skeç ilerleyen bir komedi. Bittikten sonra devamını kesinlikle arıyorsunuz. Yakın zamanda sanırım yeni sezonu da çıkacak. Şimdiden izleyip cebe atmak en iyisi olur. İzlerken bir yerden sonra sıktı. O yüzden iki oturuşta bitirdim. Ama neden sıkıldım? Aslında ona sıkılmak denmez. Gülmekten yoruldum. Enerjim kalmadı demek daha uygun. Yani anlayacağınız komedisi sürekli sizi güldürüyor. Çizim olarak ise sulu boya ile yapılmış gibi. Diğer animelerden farklı bir çizim tarzı var. Farklı çizim tarzına sahip bir anime arıyorsanız izlenebilir. Sürekli kendimi tekrar ettim ama bu anime cidden güzel. Size çok bir şey anlatmak istemediğimden böyle yapıyorum. Kendiniz o karakterleri tanıyın, kendiniz gülün istiyorum. Aynı zamanda bölüm sonlarında kukla gösterileri var. Onları da kaçırmayın, benden söylemesi.
やれやれだぜ。
Cidden güzel aşk animelerinden biri daha Rikakoi. Tam adını söyleyemiyorum çünkü aşırı uzun. Konusunu alalım. Yukimura Shinya ve Himuro Ayame birbirlerine aşık olan ve aşkın formülünü bilimsel teorilerle çözülüp çözülmeyeceğini araştıran iki bilim insanıdır. Bu mükemmel fırsatla birbirlerine ifade ettikleri duyguların formülünü çözebilecekler mi? Aşk kavramını bilimsel olarak açıklamaya çalışan iki bilim insanını konu alan bu anime, bilimi laf olsun diye değil, harbiden bilimi konu etmesiyle ilgimi çekti. Karakterler herhangi bir şey yapsalar dahi bunun sonuçlarını kaydedip araştırıyorlar ve sürekli bir sonuç buluyorlar. O sonuçlar da onları başka deneylere yönlendiriyor. Bu böyle devam ediyor. Sezonluk bir anime olmasına rağmen beni mutlu eden bir finale sahipti. Açıkçası devamında bizi neler beklediğini merak ediyorum. Zaten ikinci sezonda yolda. Siz en iyisi bu birbirinden tatlı bilim çiftimizi boş bir zamanınızda izleyin. 18. Önerdiklerim arasında en çok bilinenlerden biri Hanako-san. Öncelikle anime çizim olarak zaten harika. Aşırı şirin çizimler bir yana, karakterlerin tasarımları birbirinden güzel. Genel anime izleyicisi böyle bir animeyi kaçırmaz. Ama gözden kaçırmış, unutmuş olabilir diye eklemek istedim. Konusu gelsin. Hanako-san, Hanako-san, orada mısın? Kamome Akademisi'nde okulun 7 gizeminden biri olan Hanako-san, eski okul binasının 3. katında kızlar tuvaletini işgal ettiğine ve çağrıldığında dilekleri gerçekleştiğine dair rivayetler ortada dolaşmaktadır. Romantizm hayaliyle gelen gizem sever kızımız Nene Yashiro bu perili tuvalete gider. Ama karşılaştığı Hanako-san hiç de hayal ettiği gibi biri değildir. Kamome Akademisi'nin Hanako-san'ı aslında erkektir. Kesinlikle olay örgüsünü merak ettiren cinsin olduğunu söylemek lazım. Okulun söylentilerini dinlemek ve onları görmek cidden çok hoş. Karakter tasarımları birbirinden güzeller. Böyle über süper bir savaş sahnesi yok ama var olanlar yeterliler. Ve en önemlisi geçmişte neler olduğunu öğrenmek istiyorsunuz. Biraz ilk sezonda bahsedilse de sanırım tüm olaylar ikinci sezona bırakılıyor. Bu anime ile ilgili şahsi olarak sevmediğim tek bir husus var. O da biraz fazla karakter tanıttığını düşünüyorum. Bu tarz sürekli birkaç bölümde bir karakter tanıtıldığı zaman beni çabuk bayıyor. Bu yorumun bana özel olduğunu unutmayın. Yani uzun lafın kısası Hanako-san tatlış mı tatlış çizimleriyle ve merak ettirten senaryosuyla kesinlikle kaçırılmaması gereken bir anime. Zaten normal bir anime izleyicisi kaçırmaz da ben yine de hatırlatayım dedim. Listenin sonuna geldik. Umarım ilginizi çeken animeler olmuştur. İzlemek istediğiniz animeleri yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.